Oh ayın altında kanılar gidiyordu. Kanılar gidiyordu, Akşehir üstünden Afyon'a doğru. Toprak öyle bitip tükenmez, Dağlar öyle uzakta, Sanki gidenler hiçbir zaman, Hiçbir mevzile erişmeyecek. Kanılar yürüyordu yekpare meşeden tekerlekleriyle. Ve onlar ayın altında dönen ilk tekerlekti. ilk tekerlekti. Ayın altında öküzler başka ve çok küçük bir dünyadan gelmişler gibi ufacık, kısacıktılar. Ve pırıltılar vardı hasta kırık boynuzlarında. Ve ayaklarının altından akan toprak, Toprak ve topraktı. Gece aydınlık ve sıcak. Ve kanalarda tahta yataklarında koyu mavi humbaralar çırılçıplaktı. Ve kadınlar birbirlerinden gizleyerek bakıyorlardı ayın altında geçmiş kafilelerden kalan öküz ve tekerlek öllerine. <laughs> bizim kadınlarımız. Korkunç ve mübarek elleri, ince küçük çeneleri, kocaman gözleriyle anamız, avradımız, yarimiz ve sanki hiç yaşamamış gibi ölen ve soframızdaki yeri öküzümüzden sonra gelen ve dağlara kaçırıp uğrunda hapis yattığımız ve ekinde, tütünde, odunda ve pazardaki ve kara sapana koşulan ve ağırlarda ışıltısında yere saplı bıçakların oynak ağır kalçaları ve zilleriyle bizim olan kadınlar, bizim kadınlarımız. Şimdi ayın altında, kanıların ve hertuşların peşinde harman yerine kehribar başaklı sap çeker gibi aynı yürek ferahlığı Aynı yorgun alışkanlık içindeydiler. Ve on beşlik şarapların çeliğinde ince boyundu çocuklar uyuyordu. Ve ayın altında kanlılar yürüyordu.